Minecraft ama silah modu var. Minecraft arkadaşlar silah modu var. Hızlıca göstereyim. M18 Mac. Çok iyi arkadaşlar bu. Sonra MK18 var. MK18. Şöyle koyalım. MK49 var. Çok iyi taramalı gibi. Bir de bu modda gece görüşü gözlüğü var. Gece olduğu zaman mesela şuradan gündüz değil gece yapalım bir. Bakın görebiliyorsunuz. Ama bunu çıkardığım zaman gece oluyor. Yani arkadaşlar bu böyle. Taurus PT 92 var. Bakın şöyle. Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Bu filmlerde kullanılan silah. Bir dakika arkadaşlar, şu bana vuruyor, şu köpek ve öldü. Tamam. Benelli M3 var. Tamam. Bu da çok iyi arkadaşlar. HK MP5 var. Şöyle göstereyim size. Bak aha taramalı var. AWP var. Sonra Barret, dur AVM deneyelim. AVM var arkadaşlar.
İsabet. Tam keskin nişancı için. Bu da mermisi onun. Barrett M8 2A1 var. Onun mermisi. Sonra el bombası. Bunu denemiştik. MP90 mermisi. Son olarak şu silah. Denedik biz bunu. Son olarak el bombası. El bombası da şöyle bakın, istediğiniz yere basılı tutuyorsunuz. O da pimini açıp atıp fırlatıyor. Bakın mesela. Pimini açıp fırlattım karşı tarafa. Patlıyor. Şöyle buraya atarsam bakın zarar 3 kere patlatıyor bakın. El bombası. Bakın çok iyi. Umarım ve öldüm. Bu kadar bomba patlattığım için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim kanalıma abone olursanız ve öbür videolarımı izlerseniz çok sevinirim. O zaman Ceren'im.